Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü Emanet dizisi analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Yaman ve Seher'in hiçbir zaman ayrılmasını istemiyorsanız ve ayrıca artık İkbal'in amaçlarına ulaşmasını istemiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olmuş olduğumuzu görelim. Son bölümlerdeki dizimizin kötü gidişatına dur demek için yorumlara dizinin nasıl bir yol izlemesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazalım ve sesimizi buradan senaristlere duyuralım arkadaşlar. Aynı zamanda her bölümde olduğu gibi bu bölümde de birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. Videonun sağ alt kısmından altyazı seçeneğini ayarlayabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analiz bölümüne geçiyorum. Yaman ve Seher'in birbirine aşklarını itiraf etmesini istiyorsanız, ayrıca bu dizinin final yapmasını istemiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim arkadaşlar. Yaman Seher'in ona aşık olduğunu öğrendi mi? Yaman Seher'e aşkını itiraf edecek mi? Seher ve Yaman ayrılacaklar mı? Selim ve İkbal işbirliği mi yapacak? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde en son Seher Yaman'a kızmıştı. Yaman bir türlü bunun nedenini anlamayacak. Ama sonradan Yaman Seher ile konuşacak ve Seher'in Ela'dan bahsetmesiyle Yaman sorunu çözecek. Seher'in kendisini kıskandığını anlayan Yaman çok sevinecek. Çünkü Seher onu kıskandığına göre Yaman'ı seviyordur. Bu yüzden Yaman Seher ile daha yakın olacak. Hatta Yaman Seher aşkını itiraf etmek isteyecek. Bu itiraf biraz zor olsa da Yaman sonunda Seher'e aşık olduğunu söyleyecek. Çiftimizin aşklarını ilan etmeleriyle aralarındaki yakınlık daha da artacak. İkbal bu yakınlığı görünce iyice sinirlenecek. Ayrıca Selim de İkbal ile işbirliği yapacak. Çünkü Selim en son Seher'i gelinliğiyle görmüştü. Selim onu öyle görünce tamamen kaybedeceğini anlamıştı. Bu yüzden Selim İkbal ile buluşacak ve Seher ve Yaman'ı ayırmak için anlaşacaklar. Tabi bu habere İkbal çok sevinecek. Nedeni de onun sayesinde planlarının başarılı olacağını düşünmesidir. Sonradan Zuhal konağa geri dönecek. Tüm sahte kanıtları hazırlayan İkbal bunları Yaman'ın görmesini sağlayacak. İkbal'in sahte kanıtları Yaman'a sunmasıyla tüm taşlar tekrardan yer değiştirecek. Çünkü Yaman bu sahte kanıtlara güvenecek ve Seher'in bir para avcısı olduğunu düşünecek. Bunun üzerine Yaman Seher'e olmadık hakaretlerde bulunacak. Seher de bu hakaretlerden sonra konaktan ayrılacak. Bundan sonra Seher asla Yaman'a güvenmeyecek. Çünkü Yaman'ın ona hak ettiği hakaretlerde onun gururunu çok fazla incitti. Bu yüzden Seher kendisine herkesten uzak bir hayat kuracak. Tabi Yaman'ın pişman olduktan sonra Seher'i bulması çok zor olacak. Zuhal, Yaman ve Seher'in ayrılmasına çok sevinecek. Hatta Yaman'ı elde edeceğini düşünecek. Zuhal'in Yaman'ı elde etme planları da suya düşecek. Çünkü Yaman asla Zuhal'e bir şans tanımayacak. Zuhal de bunu gördükçe sinirden çılgına dönecek. Yani Zuhal'in tüm planları boşa çıkacak. Hatta yakında Zuhal ve İkbal'in yaptıkları planlar da ortaya çıkacak.
Yaman ilk zamanlar onların hain olduğunu göremeyecek ama sonradan Yaman tüm parçaları birleştirecek ve Zuhal ile İkbal'in hain olduğunu öğrenecek. Hatta Yaman Seher'e güvenmediği için çok pişman olacak. Çünkü Yaman artık tamamen Seher'in temiz kalbini görecek. Biraz geç de olsa Yaman asla Seher'i terk etmeyeceğine yemin edecek. Seher yaşanan tüm olaylardan büyük bir üzüntü yaşayacak. İlk zamanlar Yaman'ı görmek istemeyecek. Fırat ve Ali de asla Seher'i Yaman ile görüştürmeyecek. Çünkü Seher'in tekrardan üzüleceğini düşünmektedir. Ama araya Arif Baba girecek ve Yaman affetmesi için Seher'i ikna etmeye çalışacak. Seher de yaşanan her şeye rağmen Yaman'a bir şans tanıyacak. Ayrıca yakında Yaman ve Seher kavuşacak. Bu güzel habere bir sürpriz daha eklenecek ve bu evlilik gerçeğe dönüşecek. Çünkü her şeyden habersiz Yaman'ı kıskanmaya devam eder. Çünkü Seher, Ela ve Yaman'ın yakınlığını yanlış anlayacak ve Seher Yaman'dan biraz uzak durmaya çalışacak. Ama sonradan Yaman ve Ela'nın birbirini abi kardeş olarak gördüğünü öğrenecek. Bunun üzerine Seher hata yaptığını fark edecek ve Yaman'ı yanlış anladığından pişman olacak. Ama sonradan Seher Yaman'a güzel sürprizler hazırlayacak. Yaman da bu sürprizleri görünce çok sevinecek. Çünkü Yaman Seher'i canından çok seviyor ve Seher'in kendisini düşündüğünü görmek mutlu olmasını sağlayacak. Böylece Yaman ve Seher daha çok yakınlaşacak. Artık çiftimiz arasındaki tüm sorunlar da çözülmüş olacak. Ama İkbal ve Zuhal bu aşkın güçlenmesine tahammül edemeyecek. Bu yüzden Zuhal ve İkbal planlarını uygulamaya koyacak. Eğer Yaman dikkatli olmazsa bu sahte kanıtlara inanacak. Yaman, Seher'e bu kadar aşıkken ona güvenemez. Çünkü Yaman geçmişte annesi tarafından terk edildi. Yaman'ın hayatı da bu terk edilmeyle tamamen değişti. Yaman hayatı boyunca kadınlara karşı bir güvensizlik hissetmekteydi. Yaman, Seher sayesinde bu korkuyu aştı. Ama sahte kanıtları görünce Seher'in de kendisini aldattığını düşünecek ve bu durum Yaman'ı çok yaralayacak. Bu nedenlerle Yaman Seher'e bir daha güvenmek istemeyecek. Hatta Yaman Seher'i hayatından çıkaracak. Seher de bu terk edilmeyle her şeyi bırakacak ve kendisine kimsenin bulamayacağı bir yerde yeni bir hayat kuracak. Tabi Selim Seher'in peşini bırakmayacak. Ona zor zamanlarında destek olacak. Hatta Bora'nın diziye gelişiyle Seher için yeni başlangıçlar yaşanacak. Çünkü Bora Yaman'ın veremediği desteği Seher'e verecek. Bu süreçte Bora Seher'e aşık olacak. Tabi Yaman bunları görünce çıldıracak. Yaman bir yandan Seher'i kıskanacak, diğer yandan da onu yanında istemeyecek. Sonradan tüm gerçekler ortaya çıkacak ve Yaman yaptığı hataların farkına varacak. Bu yüzden Yaman Seher'e yaptığı kötülükleri telafi etmeye çalışacak. Ama Bora onların aşkı önündeki bir engel olacak. Yaman da Bora'nın Seher'e olan aşkını görünce onunla çekişme yaşayacak ve Yaman Seher'in aşkı için mücadele edecek. Bora ise asla vazgeçecek bir rakip değildir. Hatta bu süreçte Yaman ve Seher'i zorluklar bekliyor.
Sonunda Yaman ve Seher tüm zorlukları aşacak ve sonunda Yaman ile Seher evlenip mutlu olacaklar. Kiraz'ın artık kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Çünkü Kiraz'ın her şeye burnunu sokması ona büyük bir tehlike yaşatacak. Kiraz sonunda ölerek diziden ayrılabilir. Ali'nin hayatına da yeni bir kişi girebilir. Emanet dizisinin yeni bölümünde herkesin hayatı aniden değişecek. Çünkü İkbal Yaman'a hazırlattığı sahte kanıtları verecek. Yaman ise bu sahte kanıtlara düşünmeden inanacak. Nedeni ise Yaman'ın güvensizlik sorunu yaşamasıdır. İkbal, Yaman'ın geçmişini çok iyi bildiği için onu buradan vuracak. Yaman da geçmişten beri kadınlara güvenmemektedir. Annesini Yaman terk etmesi bu duruma neden olmuştur. Bu yüzden Yaman her kadının bir yılan olduğunu düşünmektedir. Hatta kadınların tehlikeli olduğunu tamamen aklına yerleştirecek. Tabi Yaman'ın bu ön yargılarını Seher yıktı. Ama Yaman tüm bunları unutacak ve Seher'e hakaretlerde bulunacak. Seher de bu hakaretlerden sonra Yaman'ın hayatından çıkacak. Hatta Seher hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Seher'i bundan sonra daha zorlu günler bekliyor. Çünkü Seher hem Yaman'dan hem de Yusuf'tan ayrı yaşayamaz hale gelecek. Sonradan Arif Baba Yaman'ın Seher'e yaptığı hakaretleri öğrenecek ve bu olaya bir el atacak. Yaman ilk başlarda Seher'in para avcısı olduğunu belirtecek ama Arif Baba asla Seher'in böyle bir insan olmadığını Yaman'a söyleyecek. Üstelik Cenger ve Ziya da Seher'i savunacak. Tüm bunların üstüne Yaman iyice şüphelenmeye başlayacak. Yaman gerçeğin peşine düştüğünde farklı sorunlarla karşılaşacak. Ama bu olayların arasında İkbal'in olduğunu anlayamayacak. Çünkü İkbal parayla birilerini tutup suçu onların üstüne atacak. Yaman Seher'den af dileyecek. Eğer Yaman gerçekleri öğrenmezse Seher'i ömrünün sonuna kadar kaybedecek. Peki sizce İkbal'in sonunu kim getirecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlar kısmına yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.